Herkese yeniden merhaba. Bundan önceki birkaç videoda çok değişkenli zincir kuralından bahsetmiş ve size kuralın açıklamalarını yapmıştım. Bu açıklamalar, hatta kuralın kendisi bazılarınız tarafından yorucu olarak görülmüş olabilir. Demek istediğim t'ye göre türev almak gibi bir şeyler yapmış, bunu sonsuz derecede küçük bir büyüklük olan dt ile çarpmış ve hatta bunların birbirini götüreceğini de söylemiştim. Bazılarınız ama bu bir kesir değil ki, bu bir türev, daha doğrusu diferansiyel bir operatör ve bunu da bu şekilde kullanmak doğru değildir diye düşünmüş olabilirler. Bu bir nevi doğru, yani bunun altında yatan mantığın büyük bir kısmı işin matematiksel yönüyle örtüşüyor. Bu yüzden de bu videoda size çok değişkenli zincir kuralının matematiksel argümanından bahsetmek istiyorum. Ama önce nerede kaldığımızı hatırlayalım. V'nin vektör değerli bir fonksiyon olduğunu düşüneceğiz. Yani bir sayı doğrusu üzerinde yaşayan bir değeri, mesela t'yi alıp çok boyutlu bir uzayla eşleştiriyor. Basit olması adına bu uzayın iki boyutlu bir uzay olduğunu düşünelim. Üç boyutlu da olabilir ya da 100 boyutlu. İlla ki gözümüzün önüne gelmesine gerek yok. Sonra f fonksiyonu da bu 100 boyutlu uzayı alıyor ya da 2 ya da 3 boyutlu her neyse ve bunu yeniden bir sayı doğrusuyla eşleştiriyor. Bileşke fonksiyonunun yaptığı şey reel bir sayıyı reel bir sayıya götürmek olduğu için tek değişkenli bir fonksiyon oluyor. Bu yüzden de kısmi türev ya da gradyan yerine normal türevi alıyoruz. Ama arada çok boyutlu bir uzay olduğu için, yani arada çok değişkenli bir dünyaya uğradığımız için gradyan ve vektör değerli türevlerle çalışıyoruz. Bu durumda matematiksel argümana da türevin matematiksel tanımı ile başlayalım. Limit tanımından bahsediyorum. Türevin tanımları değişkenler sıfıra giderken limit olurlar zaten, öyle değil mi? Ve burada da h'ın dt olduğunu düşüneceğiz. Bunun yerine delta t de yazabiliriz ama buraya istediğimiz diferansiyel büyüklüğü yazabilmek için h kullanmak daha mantıklı. Bu paydada olacak. Çünkü dt olduğunu düşünüyoruz. Paya ise girdiği t kadar itelediğimizde bu fonksiyonu nasıl değiştirdiğini yazacağız. Bu da f v'yi alıp t değil t artı h'ı değerlendirmek ve bunun orijinal değer olan vt'den ne kadar farklı olduğunu bulmak anlamına geliyor. Bileşke fonksiyona türevin matematiksel tanımını uyguladığımızda elde ettiğimiz ifade bu. Peki, bunun neye eşit olması gerektiği hakkında düşünürken ne yaparız? İşe çok değişkenli zincir kuralının mantığı ile başlayabiliriz. Girdiği dt kadar iteliyoruz. Bu çok küçük bir iteleme. Bu ara uzayda bir değişime yol açacak.
Bunu da dv ile gösterebiliriz, vektördeki bir değişim ve bu da vektör değerli türevi alıp dt ile aynı itelemenin boyutu ile sonuç olarak elde ettiğimiz vektörün oranı ile çarpmak anlamına gelir. Bunlar eğer kesir olsalardı dt'ler birbirini götürüyor olacaktı. Aslında çok da önemli değil. Sonra da bu neyi değiştirir diye düşüneceğiz. Dv'nin f'yi nasıl etkilediği ve tanım olarak f'nin çıktı uzayında sonuç olarak elde ettiğimiz iteleme, f fonksiyonunun vektör itelemesinin yönündeki yönlü türevi olacak. Çok da iyi bir mantık değil belki ama matematiksel argümanda bizi hangi noktaya getireceğine bakarsak, ara uzayda v'nin vektör değerli bir türevini değerlendirmemiz gerekecek, öyle değil mi? O halde bu tanımı da not etmek aslında pek de kötü bir fikir olmasa gerek. V'nin vektör değerli türevinin tanımı hemen hemen bunun aynısı. Türev tanımlarının hepsi birbirlerine çok benzer. Çünkü yaptığımız şey h sıfıra giderken, bu arada h'ın dt olduğunu varsaydığımızı da hatırlatıyorum. O halde paydaya yazacağız ama burada önemli olan vektörün nasıl değiştiği. Aradaki fark ise her ne kadar aynı şekilde yazıyor olsak da paydaki ifadedir. Buradaki vt artı h ve vt ise vektör. Yani burada iki vektörün farkı var. Limit aldığımızda bir limit vektörü elde ederiz. Çok boyutlu uzaydan bir limit vektörü, yani bir sayı değil. Bunu yazmanın farklı bir yolu, daha kullanışlı ve oynamaya daha açık olan bir yoldan bahsediyorum. Bunun bu değerin limitine değil de, şunu hemen kopyalayayım. Türevin değeri aslında biraz hata payı ile buna eşit ve hata fonksiyonunu da eh olarak adlandıracağım. H sıfıra giderken bu hata fonksiyonunun da sıfıra gittiğini düşünmemiz lazım. Bu şekilde yazdım çünkü bu ifadeyle biraz oynamak istiyorum. Şimdi iki tarafı h ile çarpalım. Vektör değerli türevi h ile çarpacağız. H'ı dt olarak düşünün, yani aklınızın bir köşesinde bu dt'nin h ile sadeleşeceği kalsın. Eşittir. Buradaki pay, yani vt artı h eksi vt. Aklınızdan bunun v'deki değişimi yani dv'yi temsil ettiğini geçirdiğinizi biliyorum. Başka bir deyişle dt ile h'ın birbirini götürmesi bizi bu noktaya getiriyor. Ama bu sadeleştirmeyi yapmadan burada yaptığımızla diğer ifade arasındaki farkın burada hata fonksiyonunu işin içine katıyor olduğumuzu da söylemek istiyorum. Burada h ile çarpmamız lazım çünkü her şeyi h ile çarptık. Bunu yazmanın bir yolu daha var. Buna benzeyen bir şeyi alıp küçük o h olarak ifade edeceğim. Bu bir fonksiyon değil. Bu her neyse, yani fonksiyon her neyi temsil ediyorsa, fonksiyonu alıp h'a böldüğümüzde H sıfıra giderken bunun da sıfıra gideceği özelliğini sağlıyor diyelim ve bu da burası için geçerlidir çünkü bunu alıp h'a bölüyoruz, h'lar birbirini götürüyor ve h sıfıra giderken hata fonksiyonu da sıfıra gidiyor. Şimdi de vt artı h için bunu kullanacağım. Bunu yapmak istememin sebebi ise, ekranı biraz yukarı kaydırayım. Bakın burada yani orijinal tanımda bir vt artı h var. Bu sayede yaptığımız şey biraz daha matematiksel olacak. Hemen yazıyorum. Vt artı h eşittir. Yani itelenmiş çıktı değeri daha önceki yani orijinal değer olan vt artı buradaki türeve eşit olacak. Bunun bir Taylor polinomu olduğunu da düşünebilirsiniz. O zaman bu da birinci dereceli terim olur. Bunun t'de aldığı değeri bulacağız ve itelemenin değeriyle yani doğrusal bir değer olan h ile çarpacağız. Geriye sadece küçük o h kalacak. Bu noktada küçük o h'ı çıkarmamız gerekmiyor muydu diye düşünüyor olabilirsiniz ama bu gerçek bir fonksiyon değil, küçülen herhangi bir şeyi temsil ediyor. İsterseniz bu vektör değerli bir değer olduğundan bunun mutlak değer yani büyüklük olduğunu da söyleyebilirim. Ne de olsa hata bir vektör, öyle değil mi? O halde bu vektörün boyutu bölü sıfıra giden h'ın boyutu olabilir. Evet, kullanacağımız şey bu olacak. V, t artı h'ı bu şekilde ifade edeceğiz. Şimdi orijinal tanıma geri dönecek olur isek vektör değerli türevden bahsediyorum. Bunu da alayım, kopyalayayım, evet. Bir miktar kalıntı da geldi. Yok ediyorum. Peki. Evet, bileşke fonksiyonun normal türevinin orijinal tanımı burada. Şimdi bunu yaptığımız oynamaların ışığında h sıfıra giderken yine bir limit olacak ama burada f'e girdi olarak vt artı h yerine buraya yazdığım ifadeyi vereceğiz. Vt'nin değeri artı söz konusu olan noktadaki türev çarpı h'ın boyutu. Az önce de söylediğim gibi bu Taylor polinomuna çok benziyor. Bu doğrusal terim sonra da çok da önemsemediğimiz yani h'ın çok küçük değerleri için çok küçük değerler alan bir şey gelecek. Bundan bir de F ve T'yi çıkarmamız lazım. Ekrandan da çıkmaya başladım. Evet, nedense hep böyle oluyor. Bölü h'ı da yazıyorum. Şimdi bu limite baktığımızda limiti h sıfıra giderken aldığımız için buradaki o h bileşenini görmezden gelebilirsiniz. Neden? Çünkü h küçüldükçe bu h'a göre çok daha fazla küçülecek. Bu durumda buradakiler de vt artı buradaki vektör değeridir, öyle değil mi? Burada h ile bir vektörün çarpımı var. Yönlü türevin matematiksel tanımıyla ilgili bir video yaptığımı hatırlıyorsunuz değil mi? Eğer hatırlıyorsanız ya da isterseniz o videoyu hemen şimdi izleyin.
Bu yönlü türevin matematiksel tanımı ile aynı şeydir. H sıfıra giderken bunu çarptığımız şey bir vektör büyüklüğüdür. Vektör orijinal değere yapılan itelemedir ve sonra her şeyi bir de h'a böleriz. O halde bu, t'nin fonksiyonunun türevinin yönündeki yönlü türevdir. Dv bölü dt'nin hepsini yazmak yerine buraya sadece v üssü t yazıyorum. Bunu f'in başladığımız yer olan vt'de aldığı değerle çarpıyorum. İşte bu kadar. Yönlü türevi değerlendirdiğimizde ya da hesapladığımızda f'in gradyanını alır, başladığımız noktada aldığı değeri bulur ki burada bu nokta vt'nin çıktı değeri oluyor. Sonra da bunun vektör değerli türevle nokta çarpımını alırız. Pardon, vektör değerli türev değil, söz konusu olan vektör her neyse, mesela burada v'nin vektör değerli türevi olması lazım. Bu çok değişkenli zincir kuralıdır. Buraya nasıl geldiğimize de bakacak olur isek, bunun iteleme, iteleme ve bunun nasıl itelendiği mantığıyla benzer olduğunu görüyorsunuz değil mi? Vektör değerli türevi de bunun için kullanmadık mı? Yaptığım oynamaları da zaten v'nin girdisine yapılan bir itelemenin neye benzeyeceğini görmek için yaptım ve bu da orijinal değer artı bir vektör olarak karşımıza çıktı. Ara uzayda elde ettiğimiz iteleme buydu. Bunu da matematiksel bir şekilde ifade etmek istedim. Burada çok hızlı küçülen herhangi bir şeyi temsil eden o h'li bir terim var ama bunu bu şekilde yazdığımızda yönlü türevin matematiksel tanımına varıyoruz. Bu video ile çok değişkenli zincir kuralının neden işe yaradığını daha matematiksel bir çerçeveden anlamak isteyenlerinizi umarım tatmin edebilmişimdir. Aslına bakarsanız vektör değerli fonksiyonlar için daha genel bir çok değişkenli zincir kuralı olduğunu da eklemem lazım. Bundan çok değişkenli kalkülüs ve lineer cebir arasındaki bağlantıları anlatırken bahsedeceğim ama şimdilik bileşke reel sayıdan reel sayıya vardığında çok değişkenli zincir kuralı ile evet, bununla ilgili bilmeniz gerekenlerin bundan ibaret olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.